Bu videoda Shiba Coin büyük şirkette ödeme yöntemi olarak kabul edileceği duyuruldu. Bu haberi size son dakika olarak aktarmak istiyorum. Hemen haberin detaylarına geçecek olursak Shiba Coin Web üç sıfır kripto ödeme ağ geçidi olan Paybolt'ta ödeme yöntemi olarak kabul edileceği duyuruldu. İlk başta Paybolt nedir derseniz kendileri bir kripto ödeme ağ geçidi oluyor ve bu şirketle birlikte, yani bu platformla birlikte bir kahve, akşam yemeği, giysi, elektronik eşya veya ihtiyaç duydukları her şeyi Shiba Coin aracılığıyla alabilecekler. Mesela normalde kahve kaç dolara denk geliyorsa dolar cinsinden Shiba Coin'e çevrilecek ve o kadar Shiba Coin ödenecek. Yani Q R kod oluyor, cüzdan adresi oluyor, bunları biliyorsunuz. Q R kodu okutacak mesela, o kadar Shiba Coin'i aktardıktan sonra kendisine bir kahve alabilecek ya da bir giysi ya da elektronik eşya gibi şeyler Shiba Coin aracılığıyla alacaklarını doğrulayan bir uygulama olacak. Yani bir platformda böyle bir ödeme yöntemi olacak. Ödeme ağ geçidi olacağı söylenmekte. Hatta bazı arkadaşlarımız bu haberlerin kanıtını istiyorlar. Hemen göstereyim. Paybolt şirketinin resmi Twitter hesabına bakacak olursak siz de Twitter'dan bu sayfayı kontrol edebilirsiniz. Kendileri tweetlerinde demişler ki Shiba Coin'in resmi Twitter hesaplarını etiketleyerek bakın ne yaptık? Shiba Coin'le gerçek şeyler satın alabilecekleri bir Web üç sıfır kripto ödeme ağ geçidini sistemimizi kullanarak kahve, akşam yemeği, giysi, elektronik eşya, istediğiniz her şeyi satın alın. Bakın burada da bir video seçeneği de paylaşmışlar. Videolarında da işte burada nasıl satın alabilecekler, yani kahveyidir, elektronik eşyadır ya da Shiba Coin'i yüklemeyidir. Bu seçenekler anlatılmış bu videoda da. Ya bu video seçeneğiyle herkes anlayabilir. Yani Shiba Coin'e ödeme yapmak isteyen kişiler bu videoyu izleyerek anlayabileceğini düşünmekteyim. Yani sadece Shiba Coin için değil, tüm kripto paralar için önemli haberlerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü kripto paralar ödeme yöntemi olarak kabul edildikçe kripto paralar güven artacaktır. Yani kripto paralar dünyaya girdi ve dünyada böyle ödeme yöntemleri kullanılması işte şirketlerdir, borsalardır, işletmelerdir. Böylelikle güven kazanarak kripto paralar, e, gelecekte olacağını düşünmekteyim. Yani kripto paralar gelip geçici bir şey olmadığını düşünüyorum. Kalıcı şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani Shiba Coin'in de böyle ödeme yöntemi olarak kabul edilmesi geleceğe olduğuna işaret olduğunu düşünmekteyim. Yani biz uzun vade diye anlatıyoruz ya, bu yüzden uzun vade diyoruz. Uzun vade dememizin sebebi budur. Yani kripto paraları anlamamız gerekiyor. Şimdi Shiba Coin'in CoinMarketCap sitesinden inceleyecek olursak bugün hacminde yüzde onluk bir düşüş meydana geldi ve sekiz yüz on iki milyon dolar kadar bir geri çekilme yaşandı ama Shiba Coin aslında şuraya çıktığında bir milyar doları aşmıştı. Yeniden sekiz yüz milyon dolar kadar geriledi. Ya buradaki hacim gerilemelerin sebebi aslında çok korkulacak bir şey değil. Çünkü yatay kaldığında, yani piyasa biraz daha yatay sürece ilerlediğinde hacim düşer. Ardından yatay seyir bittikten sonra hacim yeniden uçmaya başlar. Yani bu hacim düşmesinin sebebi Fiyat sabit kalıyorsa, hacim düşüyorsa olumludur. Yani fiyat da düşmüyorsa sıkıntı yoktur. Şu anda fiyat düşüyor mu? Düşmüyor. Fiyat sabit ilerlemeye devam ediyor ama hacim düşmesi olumlu olduğunu düşünmekteyim. Şu anda da piyasa değeri de on üç milyar dolara yakın olduğunu görmekteyiz. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayın ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.